Dünyanın gündemiyle karşınızdayız. Evet, diplomasi konusunda, dış politika konusunda çok önemli mesajlar verdi Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan Antalya'daki diplomasi zirvesinde. Tabii öncesinde Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun da önemli açıklamalar oldu. Dinledik hep birlikte. Bugünkü yayınımızda biraz kısa tutacağız ama hemen bir çırpıda ne olup ne bitiyor bizim coğrafyamızda bunları da sizlere aktarmaya çalışacağız. Yeditepe Üniversitesi'nden Doktor Furkan Kaya bizlerle birlikte. Sayın Kaya, hoş geldiniz.
Merhaba Taha Bey, iyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, bu Afganistan meselesi Sayın Kaya, Biden-Erdoğan görüşmesinde masaya yatırılan bir dizi başlık vardı. Onlardan bir tanesiydi. Şimdi Amerika ile olan ilişkilerimizde bazı sıkıntılı konular var. Kalıtsal problemler, PKK gibi, S-400 gibi bazı sorunlar var. Bir taraftan da ortak çıkarlar var. İşte o ortak çıkarlardan bir tanesi de Afganistan gibi görünüyor. 11 Eylül'de Amerikan askerleri, NATO askerleri tamamen çekilmiş olacaklar Afganistan'dan ve orada Türkiye'nin desteğine bir ihtiyaç var. Türkiye'nin desteğine ihtiyaç var ama tabii bu da Türkiye orada gidecek, Amerikalıların yerine jandarmalık yapacak gibi bir durumda asla değil. Türkiye'nin de bazı şartları oldu. Nedir o işte Pakistan'da olacak, Macaristan'da olacak gibi. Şimdi Beyaz Saray'dan açıklama geldi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Neil Sullivan bir açıklama yaptı. Dedi ki Biden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın destek taleplerini de kabul etti ve iki taraf bu konuda Afganistan'da Kabil Uluslararası Hamit Karzai Havalimanı'nın korunması konusunda da uzlaştılar dedi. Ne anlama geliyor tüm bunlar?
Şimdi Taha Bey, tabii ki Türkiye'nin Afganistan'la olan ilişkisini salt Amerika Birleşik Devletleri veya NATO nezdinde değerlendirmemek lazım. Biliyorsunuz Afganistan'la Türkiye'nin ilişkilerinin çok derin bir tarihi var. 1921 senesinde imzalanan ittifak anlaşmasından bugüne kadar ve Sayın Cumhurbaşkanı özellikle 2014 senesinde 46 yıl sonra en üst düzey, yani Cumhurbaşkanlığı düzeyinde ziyaret eden ilk kişi olarak oraya gitmesi ve yaklaşık 1.1 trilyon dolar değerinde alt ve üst yapı yatırım yardımı, askeri yardım, eğitim, bunları da tabii içine koymak lazım. Türk-Afgan ilişkilerini aslında Amerika Birleşik Devletleri ve NATO nezdinde daha ileriye götürüyor. Ama tabii NATO'nun biliyorsunuz başlatmış olduğu 2001 senesindeki operasyonla beraber Türk ordusunun NATO içindeki yeri, misyonu ve NATO'nun özellikle Afrika misyonu Afganistan misyonu yerine getirmesinde çok büyük bir önem teşkil ediyordu. Ve bugün Amerika Birleşik Devletleri ben Afganistan'dan çekiliyorum demesini de tabii ki Afganistan'ı ben artık terk ediyorum olarak da yorumlamamak lazım. Çünkü bu boşluğunun, bu önemli boşluğu Rusya'nın doldurmak isteyeceğini tıpkı tarihte olduğu gibi görmek lazım. Ama burada Amerika Birleşik Devletleri bir denge oturtmaya çalışıyor ve bu noktada bence Türkiye'ye son derece ihtiyacı var.
Tabii bazı noktalarda yorumlar yapılıyor. Türkiye'nin Afganistan ne işi var? Gene Türk askeri Afganistan'da işte oradaki terör örgütleri mi savaşacak şeklinde gibi yorumlar var. Tabii bunlar son derece yanlış. Çünkü Türkiye'nin Afganistan'da Türk Silahlı Kuvvetleri nezdinde varlığı aslında siyasi varlığını perçinleyen bir şey, garantileyen bir şey.
Zaten varlık da yani 2000'li yılların başından itibaren bir askeri mevcudiyeti vardı Türkiye'nin Afganistan'da.
Tabii ki biliyorsunuz o dönemki Kabil Havalimanı'nın korunması noktasında Türkiye'nin başı çekmesi bence bizim hep konuştuğumuz Türkiye'nin Orta Asya, Türkistan coğrafyası ve özellikle Hazar'ın Avrasya Kara Köprüsü olarak Afganistan'ın içine katmamız lazım.
NATO çerçevesinde. Evet.
Türkiye açısından büyük bir önem teşkil ediyor.
Peki şu ne anlama geliyor?
Hatta Türkiye'nin bence, buyurun.
Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Pakistan ve Macaristan teklifi, yani hani onlar da olsun noktasında bir teklifi oldu. Ve zaten Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı da Macaristan ya da Pakistan demeden hani Türkiye'nin de destek talebi olmuştu. Bu talep Biden tarafından kabul edildi dedi. Herhalde Biden'ın kabul ettiği denilen Türkiye'nin teklifinin içerisinde Macaristan ve Pakistan'ın da olduğu öneri zincirinin bulunduğunu anlıyoruz.
Aslında burada tabii Biden yönetimi, bence Biden kabinesi bir satranç hamlesi olarak bunu değerlendirmemiz lazım. Çünkü Rusya ve Çin'e karşı burada Türkiye'nin oluşturacağı aslında Türk keneşiyle beraber bir Türk bloğu, belki de bunu değerlendirebiliriz tırnak içerisinde. Çünkü Pakistan hatırlıyorsunuz neden üç devlet tek millet olmayalım dedi. İşte Pakistan, Azerbaycan ve Türkiye ile beraber.
Evet.
Bu noktada Macaristan biliyorsunuz Cumhurbaşkanı da bu Türk olarak kendilerini addederek biz de bunun içinde yer alabiliriz demesi bence Amerika'nın Rusya ve Çin'e karşı olan kartını, elindeki kartını güçlendirir.
Evet.
Bu bir satranç hamlesi olarak bunu görmemiz lazım ve Türkiye'nin önündeki fırsat da bu aslında tabi.
Hı.
Yani kısa vadede Amerika'nın belki çıkarına göre değerlendirebileceğimiz bunun uzun vadede Türkiye'nin bence jeopolitik önemine ve özellikle Orta Asya politikalarına, Avrasya politikalarına da hizmet edecektir.
Hı.
Ve bunun bence Hazar Havzası çevresinde de Türkiye'nin Azerbaycan'la beraber önemli bir misyonu yerine getirecek.
Peki Hazar Havzası'na gelecek olursak bu Zengezur Koridoru ile ilgili de Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları oldu.
Çünkü buyurun.
Orayla ilgili yani yakın vadede ne öngörüyorsunuz acaba?
Şimdi bu koridorun önemi zaten biliyorsunuz özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra Türkiye'nin Türkistan coğrafyasıyla kara ve demir yolu bağlantısıyla önemli bir hat inşa edilmesi ve işte Laçin kontrolünün biliyorsunuz zaten Ruslar tarafından kontrol edilmesi ve son olarak biliyorsunuz 3 tane gazetecinin saldırı sonrası, bombanın patlaması sonrası hayatı kaybetmesiyle burada güvenlik probleminin olduğu ortaya çıktı. Ama Zengezur Koridoru ile beraber bence özellikle Türkiye'nin Nahçıvan ve Azerbaycan'la oluşturacağı burada hem ekonomik hem de politik bloğun önemini ve gücünü ortaya koyacak ve bunun yine söylüyorum Hazar'la beraber Hazar ötesiyle birleşecek önemli bir ekonomik koridor olacak.
Evet.
Yani İpek Yolu dediğimiz İpek Yolu projesinin orta koridor güzergahının işte bu noktadan Avrupa'ya ulaşması ve en ucuz ve en maliyetsiz, hatta en güvenli yol olarak zaten bunun tercih edebileceğini görüyoruz ki bunun da biliyorsunuz İran'ın önemli tepkileri olmuştu. Hatta İran'la Pakistan arasında bir demir yolu projesi o zaman Tartışılmıştı ve bu karara bağlanmıştı ki İpek Yolu'nun ters istikameti, yani Pekin'den kalkan trenin Londra'ya gittikten sonra Londra'dan kalkan trenin İran ve Pakistan üzerinden geri dönmesi şeklinde bir planlama vardı. Ama bence bu koridorun açılması ve bu koridorla beraber buradaki o milli ekonomik birliğin sahaya yansımasını bence orta vadede çok net bir şekilde göreceğimizi düşünüyorum.
Tabii İran demişken İran'da da seçim var. Ve orada da ön plana çıkan isim İbrahim Reisi. Az sonra İranlı gazeteci Taha Kermani ile de konuşacağız kısaca bu konuyu. Sizin de başlayabilirsiniz. İran'da seçim sonrası bölge için İran politikalarında ne gibi değişimler olur? Yani özellikle de Türkiye ile ilişkiler noktasında herhangi bir daha yakınlaşma olabilir.
Hükümet karşı gösteri yapılması ve buna müdahale edilerek can kayıplarının yaşanması, siyasi mahkumların idama mahkum edilmesi gibi problemler ve tabii Ukrayna uçağının düşürülmesi, işte Amerika'nın yapmış olduğu ekonomik yaptırımlar büyük problemlere sebep oldu.
Evet.
Ama bence reisi dönemiyle beraber yeni bir sayfanın açılacağını da söylememiz gerekiyor. Ama tabii ki hocamın da zamanını almamak için çok da zamanımız yok.
Evet.
Özellikle Amerikan ve İsrail ilişkileri bağlamında ben çok da fazla bir ilerleme olacağını düşünmüyorum. Çünkü Joe Biden dönemi her ne kadar İran meselesini belli bir seviyeye, belli bir istikrara getirmek istiyor olsa da bunda çok da önemli adımların atılmasını özellikle İsrail ilişkilerde çok da iyi beklememek lazım. Ama tabii ki Türk-İran ilişkileri bu bahsettiğimiz zaten işte bir önce bahsettiğimiz konu başlıkları nezdinde iyileşmek durumunda ama kırmızı çizgilerimiz tabii ki belli. Teröre verdiği destekten vazgeçmesi lazım İran'ın.
Evet. Taha Kermani de konuğumuz. Hoş geldiniz Taha Bey.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Evet, İran halkı sandık başında İbrahim Reisi seçimin favorisi. Öncelikle şunu sorayım. Seçim ilk turda sonuçlanır mı? İlk turda İbrahim Reisi zafer ilan eder diyenler oluyor. Yoksa ikinci tura mı kalır?
Şimdi tüm bu süreç aslında seçimin sessiz sedasız bitmesi için ayarlandı. İbrahim Reisi'nin daha sıkıntısız bir şekilde Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturması için bu adaylar listesi dizayn edildi diyelim. Onun göz önünde bulundurursak eğer ikinci tura sarkması çok büyük bir sürpriz olacak. Her neyse ki hiçbir şey kesin değil. İran'dan öyle bir şey beklenir ama şu saate kadar özellikle katılım oranını göz önünde bulundurursak, zira katılım oranının düşük olması İbrahim Reisi'nin kazanma ihtimalinin daha da yüksek olması, daha kolay koltuğa yetişmesi demektir.
Evet. Evet.
Dolayısıyla büyük bir ihtimal biz önümüzdeki süreçte İbrahim Reisi'ni Cumhurbaşkanı makamında.
Evet. Peki İbrahim Reisi Adalet Komisyonu'nda görevli bir aynı zamanda bir din adamı, bir din adamı hüviyeti var, bir hani yargı üyesi, hüviyeti var. Cumhurbaşkanı olduğu takdirde özellikle de Türkiye ile ilişkiler açısından nasıl bir seyir alır İran'ın dış politikası?
Öncelikle kısaca İbrahim Reisi'nin bir kariyerinden bahsedeyim. İbrahim Reisi 19 yaşından itibaren yargı bünyesinde yer almıştır. Yani bir yargı bürokratıdır aslında demek daha doğru olacaktır. Son görevi de devrim lideri Ali Hamenei'nin atamasıyla yargı erki başkanlığı görevini yürütmüştür. Şimdi Reisi'nin devlet bünyesinde hatta bakan düzeyinde bile tecrübesinin olmaması en büyük eleştirilerden biri. Dolayısıyla devletçilik tecrübesinin olmadığıyla öne çıkan bir isimdir.
Hamenei'ye çok yakın bir isim. O anlamda belki Ahmadinejad'dan bile daha yakın bir isim herhalde anladığımız kadarıyla. Yani Ruhani ile falan zaten kıyaslamıyoruz da. Yanılıyor muyum?
Şimdi Ahmadinejad bugün Hamenei'den çok çok daha uzak bir mesafede.
Yani seçildiği döneme kıyaslayarak söylemiştim.
İran'da Şimdi şöyle, İbrahim Reisi çok sıkıntısız, devrim liderinin yani Hamenei'nin başını derde sokmayacak, devrim muhafızları ordusunun elinin daha da açık olabileceği bir kabineden bahsediyoruz. Reisi o hem karakter açısından hem Hamenei'ye adanmışlık karakterini de göz önünde bulundurursak, evet dediğiniz doğrudur. Son derece uyumlu bir Cumhurbaşkanlığı dönemi yaşayacağız. Bu son derece
Hani bu Cevat Zarif'le Kasım Süleymani arasında bazı krizler çıkıyordu. Mesela Beşar Esed Şam'dan Tahran'a geliyordu. Cevat Zarif o toplantıya davet edilmiyordu ve buna bozuluyordu ve hatta istifa ediyordu falan. Bu tarz krizler vardı. Böyle krizlerin yaşanmayacağı bir kabine olacak herhalde İran'da.
Kesinlikle bunu açık bir şekilde söylemek mümkün. Devlet bünyesinde, hükümet bünyesinde bir kriz olmayabilir. Yani bu ne demek anlamında? Yani reformcular cenahından çok ciddi krizler bekleniyor. Toplum tarafından çok ciddi krizler bekleniyor. İbrahim Reisi dönemi krizle doğacaktır ama İbrahim Reisi ve müessis nizam, Ali Hamenei devrim muhafızları yani Cevat Zarif'in tabiriyle meydan, saha dediği, nitelendirdiği gücü merkezinde bulunan devrim lideri ve devrim muhafızları tarafında ciddi bir uyum söz konusu olacaktır. O cenahtan en azından bir krize şahit olmayacağız.
Evet.
Ama bu çatlaklar özellikle de Cumhurbaşkanı adaylarındaki elemeler, reformcuları tek kalemle kenara koymaları, itmeleri, gücün bölünmemesi, pay verilmemesi ciddi krizlerin doğabileceğine işaret.
Evet. Evet. Türkiye ile ilişkiler noktasında neler söyleyebiliriz? Reisi'nin Cumhurbaşkanı olması halinde Türkiye ile bir ara biraz daha ısınır mı? Daha böyle yakınlaşırlar mı? Yoksa daha mı kötü olur?
Şimdi Ankara gözüyle bakacak olursak İbrahim Reisi ile genel olarak Cumhurbaşkanı'yla devrim liderinin arasındaki uyum her zaman dış ilişkiler açısından daha bir net tablonun oluşmasına sebep olmuştu.
Evet. Evet. Evet.
Bu bağlamda İbrahim Reisi belki İran ve Türkiye ilişkileri bağlamında daha da kestirilebilir bir geleceği, kestirilebilir bir sürece girebilir.
Evet.
Bu doğrudur ama İbrahim Reisi'nin yönetim deneyimin olmaması, toplumda ciddi memnuniyetsizliğinin artması ve her an pimi çekilmiş bir bomba olarak İran'ı düşünecek olursak İbrahim Reisi bu toplumsal hareketleri hareketlendirebilecek, tetikleyebilecek, hatta patlama noktasına getirebilmesi açısından eğer değerlendirecek olursak İran'da gücün tek elinde toplanmasına yönelik böyle hızla gitmesi Türkiye'ye peki hayra alamet olmayabilir.
Evet. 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 Olmayabilir diyorsunuz.
Türkiye'yi sokabilir diye düşünüyorum.
Evet. Süremizin sonuna geldik. Taha Kermani çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun İran'la ilgili verdiğiniz bu önemli bilgiler için. Sayın Furkan Kaya, size de çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılarınızdan dolayı çok sağ olun.
Çok teşekkürler Taha Bey, iyi yayınlar.
Evet, dünyanın gündemini noktalıyoruz. Yarın yine karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.